Ailesi ile Ün ailesinin nişan merasimine hepiniz hoş geldiniz. Evet, babalar yüzükleri taksın, ben kesivereyim. Alın bakalım.
Teker teker takın, teker teker.
Türk toplumunu oluşturan temel taşı olan aile yolunda ilk adımlarında biliyorsunuz oğlan da benim, kız da benim. İnşallah hayırlara vesile olur. Bunun sonu mutlu bir evlilik, huzurlu bir yuva ile biter. Ben hayırlı uğurlu olsun diyerekten kurdelayı kesiyorum. Her iki aile adına da hepinize tekrardan hoş geldiniz diyor, saygılarımı sunuyorum.
Evet, anneler, anneler düğüm atsın. Evet.
Efendim bakar mıyız? Teşekkürler.
Tamam, tamam, tamam. Düğümledin mi yeter.
Düğümlüyüz.
Bir kerecik daha gelsin alkışlar. Alkışlar gelsin. Evet, güzel bir dans gelecek. Çiçeği bir alır mıyız Gelin Hanım? Evet, bu güzel şarkımız Gelin Hanım Damat Bey geliyor 80'e.
Ta uzak yollardan koştum geldim senin kollarına. İçimde yanan hasretinle ben baktım durdum senin yollarına. Sensizlik bir ölüm sanki. Ta uzak yollardan koştum geldim senin kollarına. İçimde yanan hasretinle ben baktım durdum senin yollarına. Sensizlik bir ölüm sanki.